Bir sanatçının ölümsüz olması için eserleri olmalı.
Teşekkür ederim.
Yaptığı eserler gerçekten kalıcı, işte biri bu. İbrahim Erkal. Yani
Bir tane daha var yani, onu da İzzet söyleyecek biliyorsunuz. Ben demiştim biliyorsunuz.
ha, tabii onu da ben okudum, doğru. Yani kalıcı olmanın ana teması aslında sizlere yapmış olduğumuz parçaları sevdirip sizin dilinize ulaşmasıdır. İnanın. Yoksa yoksa popülizm hep geçici. Her şey bir anda okunuyor, geçiyor ama geçen sene bunu dinle, vallahi bilmiyoruz ki böyle bir şey vardı. Canısı
Kalıcı şeyler.
Dile düşmedikten sonra şey olmaz.
kaç sene oldu?
yirmi sene oldu.
yirmi sene. yirmi sene önce olay olmuştu. Hala olay, bak dinliyorsunuz. Bu kadar. İbrahim Erkal lazım bize. O biraz kendini böyle hep atmış, biraz sitemli yaptığı parçada da şu an buna buna değil, bundan önce okuduğu parçaya da klip çekmişti. O benim canım, ben onun duygularını hissedebiliyorum. Sanatçıyım çünkü. Küstü böyle camiye küstü, biraz dostlara küstü falan ama yine de sen bir İbrahim Erkal'sın, unutma.
Yok.
Herhalde öyle.
Küskünlüğümüz yok.
Bak ben ben bunu senin yüreğini anladığım için söylüyorum.
En son, en son nerede beraberdik? Bir e, seçimde beraberdik İzzet'le. Gittik. Orada elmalarla armutları karıştırıyorlar.
Doğru, haklısın.
Bu sanatçıların haklarını koruyan derneklerden bahsediyoruz. Yani biz e, otuz senedir eser yapıyoruz. İzzet'le ben Ankara arkadaşıyız.
Aynen öyle.
otuz senedir sahnedeyiz. Şimdi e, üç yüzün üstünde eser var. İki tane şarkısı olanla bizi aynı kefeye koyuyorlar, aynı parayı gönderiyorlar.
İşte bu yüzden küsüyor.
Şimdi ne yapacaksın? Zaten albüm satmıyor.
Aynen öyle.
Ha çalışıyoruz. Yani sahne yine devam. Sahne yine devam.
Haklısın.
Çünkü çoluk çocuğumuzun nafakasını kazanacağız.
Kesin. Tabii ki canım, tabii ki yani.
Sahne devam da televizyonlara çıkmıyoruz.
Ama ben onun ne ben onun evet ben onun yüreğini bildiğim için ne demek istediğini gayet iyi anlıyorum.